Merhaba arkadaşlar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir cazip hisseler, ucuz hisseler strateji videomuzla yeniden birlikteyiz. Her hafta cumartesi günü orta vade için ucuz bulduğumuz hisseleri hep birlikte filtreliyoruz. Pazar günleri ise kısa vadede hızlı yükseliş sağlayabilecek hisseleri analiz ediyoruz arkadaşlar. Başlamadan önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır. Ve ayrıca bu videoda daha uzun vade için 5-6 sene içerisinde sizi belki de zengin edebilecek hisseleri hep birlikte filtreliyor olacağız arkadaşlar. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşabilmesi için beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Şimdi öncelikli olarak orta vadeli stratejimiz ile başlıyoruz arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta iki hisseden bahsetmiştim. Listemize ekleyebileceğimiz iki yeni hisse var demiştim arkadaşlar. Bunlardan bir tanesini Yapı Kredi, diğerini de TSKB olarak belirlemiştik. Yapı Kredi hissesinde geçtiğimiz hafta alımımızı yaptık. %3.91'lik haftayı karlı kapattık arkadaşlar. TSKB hissesinde ise yine geçtiğimiz hafta alımımızı yaptık ve haftayı %3.17'lik karlılıkla kapattık. Peki bu stratejiyi nasıl uyguluyoruz? Hep birlikte şöyle kısaca hatırlayalım. Arkadaşlar stratejimizde iki farklı indikatör kullanıyoruz. Bunlardan bir tanesi Kaufman hareketli ortalaması. Şurada gördüğünüz indikatör. Bunun ayarlarında herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Diğeri Williams yüzde aralığı indikatörü. Burada da ayarlarında sadece girdiler kısmını 10 seçiyoruz. Stil kısmında ise tamamını tıklıyoruz. Üst bantta eksi 10, middle level'a eksi 40, alt bantta da eksi 90 yazıyoruz arkadaşlar. Ayarlarımız bu şekilde ve Williams yüzde aralığı indikatöründe haftalık kapanışlarda, bakın haftalık grafiğimizde çalışıyoruz. Haftalık kapanışlarda şu altta gördüğünüz kesik yatay çizgiler eksi 90 seviyesi. Bu seviyenin altında ve aynı zamanda düşüş mumuyla kapanış yaptığında toplama yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında üst taraftaki kesik yatay çizgi olan eksi 10 seviyesinin üzerine atmasını bekliyoruz. Ve daha sonrasında eksi 40 seviyesinin altında bir haftalık kapanış yaptığında elimizdekilerin tamamını satıyoruz arkadaşlar. Böyle endeksimizde göstermek gerekirse bakın 6 Şubat 2023 tarihinde eksi 90 seviyesinin altında kapanış yapıyor. Buradan bir alım yapıyoruz. Daha sonrasında 24 Nisan 2023 haftasında bir kapanış yapıyor. Buradan ikinci alımımızı yapıyoruz. Şöyle yaklaştıralım. Daha sonrasında bakın 2 Mayıs 2023 haftasında tekrardan eksi 90 seviyesinin altında kapanış yapıyor. Aynı zamanda düşüş mumu var. Buradan 3. alımımızı yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında eksi 10 seviyesinin üzerine atmasını bekliyoruz ve eksi 40 seviyesinin altında haftalık kapanış geldiğinde bakın %78'lik bir kâra sokuyor bizi. Gayet güzel çalışan bir strateji. Daha sonrasında bakın 16 Ekim 2023 haftasında eksi 90 seviyesinin altında kapanış geliyor.
Buradan alımımızı yapıyoruz. Eksi 40 seviyesinin altında haftalık kapanış geldiğinde bakın 3 Haziran 2024 haftası %34.75'lik bize kazanç imkanı sunuyor arkadaşlar. En son olarak baktığımızda 12 Ağustos 2024 haftası ve 19 Ağustos 2024 haftasında iki alım yapıyoruz. Eksi 90 seviyesinin altında kapanışlar geliyor. Daha sonrasında 7 Ekim 2024 haftasında tekrar ekleme yapıyoruz. Ve takip eden hafta 14 Ekim 2024 haftasında tekrar ekleme yapıyoruz arkadaşlar. Toplamda 4 toplama yaptık ve stratejinin sat dediği nokta, yani eksi 40 seviyesinin altında haftalık kapanışın geldiği noktaya göre baktığımızda %6.34'lük yine bizi karlı bir şekilde pozisyondan çıkarmış oldu. Son haftalarda gelen düşüşlerle birlikte eksi 90 seviyesine tekrar çok yaklaştığımızı görüyoruz. Önümüzdeki haftalarda tekrar eksi 90 seviyesinin altında kapanışlar gelebilir. Hep birlikte takip ediyor olacağız arkadaşlar. Şimdi bir diğer indikatörümüz şu siyah eğri olarak gördüğünüz Kaufman hareketli ortalaması. Bunu stratejimizin diğer kurallarını uygularken kullanıyoruz arkadaşlar. Diğer kurallarımız neler? Uygulayacağımız şirket kar ediyor olması lazım. Piyasa değeri bölü defter değeri oranında 5'ten küçük olması gerekiyor. Ve fiyat kazanç oranı 20'den küçük olması gerekiyor. Kar etme kuralı olmazsa olmaz kuralımız. Diğer PK oranı veya piyasa değeri bölü defter değeri oranları stratejimize uygun olmasa bile eksi 90 seviyesinin altında kapanışlar geldiğinde fiyat Kaufman hareketli ortalamasının üzerindeyse yine de alım yapılabilir. Fakat bu sefer satış koşulumuz Kaufman hareketli ortalaması aşağı yönde kırılıyorsa elimizdekileri satıyoruz arkadaşlar. Bu stratejiyi çok ayrıntılı bir şekilde daha önceki videolarımda inceledim. Diğer ayrıntılara da ulaşmak isteyen arkadaşlar için şuraya kart bırakıyorum. Tıklayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu hafta listemize ekleyebileceğimiz ucuz hangi hisseler var hep birlikte filtreleyelim. Evet, TradingView sitemizin ana sayfasına girdiğimizde sol tarafta 3 yatay çizgi göreceksiniz. Buraya tıklıyoruz. Ürünler kısmına geliyoruz. Takipçiye girip hisseleri seçiyoruz. Açılan ekranda endeks kısmında BIST 100'ü seçiyoruz arkadaşlar. BIST 100 dışında kalan hisselerde bu stratejiyi uygulamanızı önermiyorum. Ve ayrıca bu stratejiyi uygularken mümkün olduğu kadar farklı sektörlerden en az 10-12 hisselik bir sepet oluşturmanızı öneriyorum arkadaşlar. Şimdi şurada artı butonumuz var. Yeni filtre ekleme butonumuz. Buraya tıklıyoruz. Williams yazıyoruz. Williams yüzde aralığını seçiyoruz. Bir gün olarak geliyor. Bunu bir hafta olarak değiştiriyoruz ve filtre ekle diyoruz. Sağındaki küçük oka tıklayıp manuel kuruluma giriyoruz. Buradaki büyük veya eşit yazan kısmı küçük olarak değiştirip en alta eksi 70 yazıyoruz. Eksi 70 yazmamızın sebebi bizim stratejimizde periyodumuz 10. Periyodu 14'ten 10'a değiştiremediğimiz için herhangi bir hisseyi de gözden kaçırmamak adına eksi 70 yazıyorum ve uygula diyorum. 64 tane hisseye düştük. Bir filtre daha ekliyoruz. Değerleme kısmından fiyatın deftere oranını seçiyoruz arkadaşlar. Burada yanındaki küçük oka tıklayıp 5 ve altını seçiyoruz. Bir filtre daha ekliyoruz. Yine değerleme kısmından fiyatın kazancı oranı. Yanındaki küçük oka tıklayıp manuel kuruluma giriyoruz. Sol tarafa 0, sağ tarafa 20 yazıyoruz arkadaşlar ve uygula diyoruz. Evet, 28 tane hisseye düştük. Proto hissesi daha önce borçluluk rasyolarını incelemişiz. Beğenmemişiz. Burada yeri gelmişken söyleyeyim. Bütün bu kurallara uygun olmasına rağmen bir hisseyi yine de son bilanço değerlerine göre borçluluk oranlarını kontrol ediyoruz arkadaşlar. Ve bu borçluluk oranlarında herhangi bir problem görüyorsak yine de listemize eklemiyoruz. Enka hissesi zaten listemizde, Yapı Kredi listemizde, Tüpraş listemizde, Ereğli listemizde, Sasa ve Coca-Cola hisselerinin daha önce borçluluk rasyolarını incelemiştik ve beğenmemiştik. Bu yüzden listemize eklemiyoruz. Şişecam listemizde, Anadolu Efes ve TAV Havalimanları ve yine AGO hisselerinin borçluluk rasyolarını incelemiştik ve beğenmemiştik. Bu yüzden listemizde değil arkadaşlar. Medical Park eklenebilir. Türk Traktör ve Aksen hisselerinin daha önce borçluluk rasyolarını inceledik, beğenmedik. Bu yüzden eklemiyoruz. Petkim hissesi var. Petkim zarar ediyor. Son bilançosunda zarar açıklamıştı. Bu yüzden eklemiyoruz. Ülker hissesinde de daha önce borçluluk rasyolarını inceledik ve beğenmedik. Doğuş Otomotiv listemizde, TSKB listemizde, Enerya Enerji, bunun da borçluluk rasyolarını inceledik, beğenmedik. Eis Eczacıbaşı listemizde. Mavi'nin de daha önce borçluluk rasyolarını incelemiştik, beğenmemiştik. Şok Marketler var. Şok Marketler hissesinin de borçluluk rasyolarını beğenmemiştik diye hatırlıyorum. Yanına sarı bayrak koymamışız. Hemen kontrol edeceğim. Şöyle baktığımızda evet, Şok Marketler 9 aylık bilançoya göre bakın tüm oranlardan bizden negatif puan almış arkadaşlar. Bu yüzden listemize eklemiyoruz. Ya da sarı bayrağımızı koyalım. Evet, Batışım listemizde Zorlu Enerji daha önce borçluluk rasyolarını incelemişiz, beğenmemişiz. Miatek listemize ekleyebiliriz. Şekerbank hissesi var. Şekerbank hissesi çok volatil, spekülatif bir hisse arkadaşlar. Bu yüzden eklemiyorum. Tukaş zaten listemizde. Göltaş halihazırda zaten listemizde. Dolayısıyla bu hafta listemize eklediğimiz hisselere şöyle baktığımızda Proto'yu çıkartalım. Borçluluk rasyolarını incelemiştik, beğenmemiştik. Medical Park ve Miatek hisseleri var arkadaşlar. Medical Park'a baktığımızda X90 seviyesinin şu anda üzerindeyiz. Dolayısıyla listemize eklemiyoruz. Miatek hissesine baktığımızda da X90 seviyesinin altındayız. Bu hafta düşüş gelmesine rağmen Williams yüzde aralığı yönünü yukarı çevirmiş. Bu güzel. Önümüzdeki haftalarda yükseliş gelebileceğini düşünüyorum. Borçluluk rasyolarımıza da şöyle hızlıca bir bakalım. Miatek'i aratalım. Evet. En son 9 aylık bilançomuzun verileri var. Şöyle baktığımızda cari oranda başlıyorum. Bu oran birden büyük olmasını istiyoruz arkadaşlar. Kısa vadeli borçlarını ödeyebildiğini gösterir. Oranımız 1.92 gayet güzel. Asit test oranı işletmenin her bir TL için ne kadar süratle paraya çevrilebilen likit dönem varlığının olduğunu gösterir. Burada da 1 olması yeterli sayılır. 1.92 çıkmış, gayet güzel.
Nakit oranına baktığımızda işletme faaliyetlerinden sağlanan fon girişinin durması ve alacakların tahsil edilememesi durumunda işletmenin kısa vadeli borçlarını ödeme gücünü yansıtmaktadır. Oranın 0.20'nin altına düşmemesi istenir. Oranımız 0.65. Bu da gayet güzel. Finansal kaldıraç oranına baktığımızda varlıkların yüzde kaçının yabancı kaynaklarla finanse edildiğini gösterir. %24'lük bir oran çıkmış. Öz kaynakların aktif toplamına baktığımızda uzun vadeli borçları ödeme gücünü ortaya koyar. %50'nin altına düşmemesi istenir. %76'lık bir oran çıkmış. Bunu da beğendik. Finansman oranına baktığımızda oranın en az 1 olmasını istiyoruz. Oranımız 1.16 arkadaşlar. Burada da problem yok. Borçların maddi öz varlığı oranına baktığımızda oranın birden küçük olmasını istiyoruz. Yani işletmenin maddi öz varlığının yabancı kaynaklardan daha fazla olmasını istiyoruz. Burada da 0.71 çıkmış. Burada da problem gözükmüyor arkadaşlar. Son olarak kısa vadeli yabancı kaynakların toplam kaynakları oranına baktığımızda işletme varlıklarının yüzde kaçının kısa vadeli yabancı kaynaklarla finanse edildiğini gösterir. Bu oranın %30'un altında olmasını istiyoruz. Oranımız %23. Dolayısıyla problem yok. Bu hafta Miatek hissesini listemize ekleyebiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi mevcuttaki listemizde olan hisselerin son durumlarını değerlendirelim. Ondan sonra videonun başında bahsettiğim gibi 5-6 sene içerisinde belki de sizi zengin edebilecek bir portföy oluşturdum. Onları da birlikte inceleyeceğiz. Tüpraş hissesiyle başlıyoruz arkadaşlar. Tüpraş hissesinde daha önce 6 defa alım yaptık. Şu anda henüz kâra geçebilmiş değiliz. Eksi 90 seviyesinin üzerinde Williams yüzde aralığı indikatörümüz, herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Doğuş Otomotiv hissesine baktığımızda burada da eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Daha önce yine burada da 6 defa toplama yaptık. Henüz kâra geçebilmiş değiliz. Turkcell hissesine geçtiğimizde Turkcell hissesinde daha önce 2 defa toplama yaptık. Bu hafta itibariyle eksi 40 seviyesinin altında bir kapanış geldiğini görüyoruz. %12.93'lük karlılıkta elimizdekileri satıyoruz arkadaşlar. Turkcell hissesini listemizden çıkartıyoruz. Ereğli hissesine baktığımızda Ereğli hissesinde eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Henüz kâra geçebilmiş değiliz. Daha önce 5 defa toplama yaptık arkadaşlar. Eksi 90 seviyesinin altında kapanış yapmaya devam ederse toplamalara devam edeceğiz. Batıçim hissesine baktığımızda Batıçim hissesinde daha önce 3 defa alım yaptık. Eksi 90 seviyesinin üzerinde seyrediyoruz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Henüz karlı değiliz. Türk Telekom hissesine baktığımızda Türk Telekom hissesinde alım yaptığımız yerden şu ana kadar %3.3'lük karlılığımız var. Eksi 40 seviyesinde bir kapanış yaptığını görüyoruz. Dileyen arkadaşlar bir hafta daha bekleyebilir. Ben riske atma taraftarı değilim. Türk Telekom hissesini de burada satıp çıkma taraftarıyım ve elimizdekileri satıp listemizden çıkartıyorum. %3.3'lük karlılıkla. Enka hissesine baktığımızda Enka hissesinde eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Şu anda henüz kâra geçebilmiş değiliz. Herhangi bir ekleme de yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Şişecam hissesine geçtiğimizde Şişecam'da daha önce 2 defa alım yaptık. Henüz kâra geçebilmiş değiliz. Bu hafta eksi 90 seviyesinin altında kapanış geldiğini görüyoruz. Üçüncü bir alım burada eklenebilir arkadaşlar.
Şöyle üçüncü alımı şuraya ekleyelim. Tukaş hissesine geçtiğimizde Tukaş'ta da daha önce iki defa alım yaptık. Eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Göltaş hissesini yakın zamanda listemize eklemiştik. Burada da eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Daha önce iki defa alım yaptık. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. EİS Eczacıbaşı hissemiz var. Burada daha önce bir defa alım yaptık. Şu anda %5.12'lik karlılık içerisindeyiz. Eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Yapı Kredi ve TSKB hissesini zaten videonun başında bakmıştık. Geçtiğimiz hafta listemize ekleyip yaklaşık %3, %4 oranlarında bir haftada kar etmiş olduk arkadaşlar bu iki hissede. Önümüzdeki hafta içinde Miatik hissesini listemize eklemiş olduk. Burada ilk alımımızı işaretleyelim. Bakalım birlikte takip ediyor olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi uzun vadede çok güzel kazançlar elde edebileceğimiz hisseleri incelemeye. Evet, onun için şöyle aylık RSI diye bir liste oluşturdum. Şişecam hissesiyle başlıyoruz arkadaşlar. Hatta Williams yüzde aralığı indikatörünü kullandığımız stratejideki aynı hisseler burada varsa onları Williams'tan çıkarıp artık bu stratejiye dahil edeceğiz. Bu strateji de aylık bir strateji arkadaşlar. Aylık kapanış mumlarına bakarak toplamalarımızı yapacağız. Ve uzun vadede çok çok güzel kazançlar getirdiğini hep birlikte göreceksiniz. Aylık grafiğimize geçiyoruz. Bu indikatörlerimizi kaldıralım. Williams yüzde aralığını da kaldıralım. Tek bir indikatöre ihtiyacımız var. Göstergeler kısmına RSI yazıyoruz. RSI Combo indikatörünü ekliyoruz arkadaşlar. Ve RSI Combo indikatörümüz alt kısma eklendi. Burada 50 seviyesinde bir yatay çizgi çekiyoruz. Şuradan hemen ince ayarını yapalım. Evet, 50'yi yazdık. Bakın 50 seviyesinin altında gelen aylık kapanışlarda ve aynı zamanda düşüş, yani kırmızı bir mum varsa toplama yapıyoruz arkadaşlar. Tıpkı haftalık stratejimizde olduğu gibi. Bakın Şişecam hissesinde Temmuz 2019 döneminde 50 seviyesinin altına düşüyoruz. Burada birkaç tane kırmızı mum yapıyor. Daha sonrasında tekrar 50 seviyesinin üzerine atıyor. Koronavirüs dönemi Şubat ve Mart aylarında eksi 90 seviyesinin altında iki defa daha kırmızı mum yapıyor ve sonrasında gelen yükselişe bakın. %1081 arkadaşlar. Muazzam bir yükseliş. Yani baktığınızda 4-5 sene içerisinde bu yükselişi yakalamış oluyorsunuz. Şimdi tekrardan Şişecam hissesi 50 seviyesinin altında kapanışlar yapmaya başladı arkadaşlar. Şişecam diğer haftalık stratejimizde de var. O stratejiyi buraya taşıyoruz arkadaşlar. Bunları silelim. Diğer tarafta artık Şişecam için haftalık stratejiyi uygulamayacağız. Aylık stratejiye geçtik arkadaşlar. Hemen buradan da kaldıralım. Evet, şimdi devam edebiliriz. İkinci hissemiz Borusan hissesi. Tabii ben burada bu sağ tarafta gördüğünüz hisselerin tek tek borçluluk rasyolarını inceledim arkadaşlar. Tek tek size burada göstermeyeceğim. Eğer gösterirsem video çok uzun bir süreç alacak. İyi bulduğum Borçluluk rasyolarında sıkıntı görmediğim hisseleri yazdım arkadaşlar buraya. Onu da söylemiş olayım. Kırmızı bayraklı olanlar son bilançolarında zarar açıklamış olan şirketler. Fakat zarar açıklamış olmasına rağmen borçluluk rasyolarında sorun görmediğim için buraya ekledim arkadaşlar. Borusan hissesinde 50 seviyesine bir yatay çizgimizi çekelim ve 50 yazalım. Evet, burada da baktığımızda bakın Mayıs 2018'de 50 seviyesinin altına düşüyor. Mart 2019'da 50 seviyesinin üstünde bir hafta kapanış yapıyor. Daha sonrasında tekrar 50 seviyesinin altına düşüyor. Yine Ekim 2019'da 50 seviyesinin üstüne atıyor. Mart 2020'de tekrar 50 seviyesinin altına düşüyor ve Nisan 2020'de 50 seviyesinin üzerine çıktıktan sonra şöyle baktığımızda %10.162 muazzam bir karlılık getiriyor arkadaşlar Borusan hissesi. Şu anda tekrardan 50 seviyesinin altında kapanışlar yapmaya başladı. Burada olduğu gibi belki 2 sene boyunca yatırımcısını bıktıracak ama biz bu 2 senelik dönemde en ucuz seviyelerden ufak ufak aylık aylık toplamalarımızı yapacağız. Daha sonrasında tekrar böyle bir yükseliş geldiğinde muazzam karlılıklar elde edeceğimize inanıyorum. Bir diğer hissemiz Doğuş Otomotiv. Doğuş Otomotiv hissesini de yine haftalık stratejimizde de bu zamana kadar uyguladık. Artık burada da aylık stratejiye geçiyoruz arkadaşlar. Bunları silelim. Evet, ve Şubat ayı kapanışına göre burada ilk alımımızı yapıyoruz arkadaşlar bu stratejimize göre. 50 seviyesine yatay çizgimizi çekelim ve 50 yazalım. Evet, hemen bakalım tekrardan. Bakın Doğuş Otomotiv'de 2015 Eylül ayında eksi 90 seviyesinin altına düşüyor. Şurada birkaç ay üstüne atıyor. Tekrar altına düşüyor. Daha sonrasında 2019 Eylül'de tekrar 50 seviyesinin üzerine çıkıyor. 4 sene boyunca yatırımcısını bıktırıyor. Ve sonrasında baktığımızda zirvesine kadar %5213 karlılık geliyor arkadaşlar. Tekrardan Doğuş Otomotiv 50 seviyesinin altında kapanışlar yapmaya başladı. Belki birkaç sene, belki 4-5 sene tekrardan ufak ufak toplamalarımızı yapacağız. Ve sonrasında muazzam karlılıklar elde edeceğimizi düşünüyorum. Tekrardan Alarko Holding hissesine bakalım şimdi. Alarko Holding hissesinde de yine 50 seviyesine yatay çizgimizi çekelim ve 50 yazalım. Evet, burada da 50 seviyesinin altında kapanışlar gelmeye başladığını görüyorsunuz. Bakın 2018'de Mayıs ayında 50 seviyesinin altına düşüyor. Ocak 2019'da 50 seviyesinin üzerine atıyor. Ve sonrasında zirvesine kadar yaşanan yükselişte %7280'lik bir kazanç imkanı sunuyor arkadaşlar. Akfen Yenilenebilir Enerji'ye baktığımızda burada da 50 seviyesinin altında kapanışlar gelmeye başladığını görüyoruz arkadaşlar. Burada da toplamalara başlanabilir. Şöyle 50 yazalım. Bu ay burada ilk alımımızı ekleyebiliriz arkadaşlar. Bu arada Williams listemizden Doğuş'u da çıkartalım.
Evet, onu da çıkarttık. Evet, Reeder'a baktığımızda Reeder'da da 50 seviyesinin altında olduğumuzu görüyoruz. Şöyle yatay çizgimizi çekelim. Evet, Reeder son bilançoda zarar açıklamış arkadaşlar. Ama borçluluk rasyolarına baktığımızda sıkıntılı olmadığını görüyoruz. Hemen şöyle size de göstereyim. Evet, 9 aylık bilanço var elimizde. 9 aylık bilanço verilerine göre bakın bütün oranlardan sadece kısa vadeli yabancı kaynaklar toplam kaynakları oranı kısmında negatif puan almış bizden. Onun dışında bütün oranlarda pozitif puan almış. Herhangi bir problem gözükmüyor. Evet, Cante hissesine geçelim. Cante hissesinde de 50 seviyesinin altında kapanışlar devam ediyor. Aylık kapanışlarda şöyle 50'yi yazalım. Burada Cante hissesinde de zarar ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Borçluluk rasyolarına bakalım. Borçluluk rasyolarında sıkıntı görmedim ben. O yüzden listede tutuyorum. Bakın burada bir oranda bizden negatif puan almış. Onun dışında tüm oranlarda pozitif puan almış. Tukaş hissesine geçelim. Tukaş hissesinde 50 seviyesine yatay çizgimizi çekelim. Evet, 50 olarak yazdık. Bakın Tukaş'ta da 50 seviyesinin altında kapanışlar gelmeye başladı. Bakın daha önce 2021 Mart ayında 50 seviyesinin altına atıyor. 2022 Mart ayında 50 seviyesinin üzerine atıyor arkadaşlar. Bir sene boyunca burada kötü bir performans gösteriyor. Daha sonrasında zirvesine baktığımızda %825'lik bir yükseliş geliyor arkadaşlar. Gayet güzel. Bunu da haftalık stratejimizden çıkartıyorum. Aylık stratejiye dahil ediyorum arkadaşlar. Her ayın kapanışında güncel kontrollerimizi yapıp hangisini ekliyoruz, hangisini de bekliyoruz. Birlikte karar vereceğiz. Tukaş hissesi için ilk alımımızı ekledim. Williams listemizden de Tukaş'ı çıkartalım. Evet, onu da çıkart. Evet. ODAŞ hissesine geldiğimizde burada da 50 seviyesine yatay çizgimizi hemen çekiyoruz. Bakın 50 seviyesinin altında en son Nisan 2021 döneminde kalıyor. Ne zaman çıkıyor? Mart 2022'de çıkıyor ve sonrasında yaşanan yükseliş %1278'lik gayet güzel bir yükseliş. Şu anda 50 seviyesinin altında tekrar kapanışlar gelmeye devam ediyor. Ben bu ay sonunda ilk alımı buradan ekliyorum. Birlikte takip edeceğiz. ODAŞ hissesi de son bilançoya göre zarar eden bir şirket. Hemen şöyle borçluluk rasyolarını göstermek istiyorum. Evet, baktığımızda tüm oranlarda bizden pozitif puan almış durumda. Herhangi bir problem görmüyorum arkadaşlar ben. Tosa var. Tosa'ya geçtiğimizde burada da 50 seviyesine yatay çizgimizi çekelim. Hemen şöyle 50 yazalım. 50 seviyesinin altında kapanışlar gelmeye başladı. İlk alımı bu ay ekleyebiliriz arkadaşlar. Bakın Tosa'da da baktığınızda 2018 Mart Nisan'da başlıyor 50 seviyesinin altında kalmaya. Daha sonrasında Mayıs 2020'de nihai olarak çıkıyor. 2 sene boyunca beklettikten sonra bakın %1210'luk gayet güzel bir yükseliş geliyor arkadaşlar. Bu 1 senelik 2 senelik dönemlerde bu hisseleri en ucuz fiyatlardan herkesten önce toplamış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu stratejiyle güvendiğiniz şirketlerde uygulamanızı öneriyorum.
Ve yine her zaman olduğu gibi 10-12 hissede mümkün olduğu kadar farklı sektörlerden olsun arkadaşlar bu hisseler, bir sepet oluşturmanızı öneriyorum. Ege Endüstri hissesine bakalım. Burada da 50 seviyesinin altında aylık kapanış geldi. Şöyle hemen çizgimizi çekelim. 50'yi de yazalım. Bakın bu ay ilk kapanış. Burada ilk alımımızı ekleyebiliriz. Daha önce en son ne zaman 50 seviyesinin altına düşmüş ona da bakalım. 2016 yılında düşmüş arkadaşlar. Hep baktığımızda 3-5 ay bir süre kalmış. Şöyle bakalım. Ağustos ayında 2016 Ağustos'ta düşmüş. 2016 Aralık'ta çıkmış ve oradan zirveye baktığımızda %8823'lük bir karlılık gelmiş arkadaşlar arkasından. Gayet güzel. Evet, GESAN'a geçelim. GESAN'da da 50 seviyesinin altında kapanışlar gelmeye devam ediyor. Yatay çizgimizi çektik. 50'yi yazalım. Evet, bu aydan itibaren toplamaya başlanılabilir diye düşünüyorum. Buradan ilk alımımızı yaptık. Önümüzdeki dönemde takip ediyor olacağız. Miatek hissesi var arkadaşlar. Miatek hissesi Williams yüzler indikatörünü kullandığımız stratejide de çıkmıştı. Aylık stratejide çıktığı için ben aylık stratejide takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. İlk alımımızı aylıkta yapmış olalım. Aylık kapanışta yapmış olalım. Haftalık stratejiden ben çıkartıyorum. İsteyenler haftalık stratejiyi de uygulayabilirler tabii ki. Şöyle çıkartalım. Evet, önümüzdeki dönemde takip ediyor olacağız arkadaşlar. Her ayın kapanışında bu videoyu yapıp güncelliyor olacağız. Son olarak SDT Uzay Sanayi, bu da 50 seviyesinin altında yatay çizgi çekiyoruz. Bakın ilk kapanışını yapıyor. Buradan toplamalara başlayabiliriz. İlk alımımızı ekledim arkadaşlar. Evet, uzun bir video oldu. Buraya kadar sabredip izleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Yarın pazar günü kısa vade için hızlı yükseliş sağlayabilecek hisseleri inceleyeceğiz. Kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.